Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada 24 Ağustos 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 230 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef koronavirüs sebebiyle 24 Ağustos 2021 tarihinde 230 can da aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 230 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 293.037. Vaka sayısı 19.191. Maalesef vefat sayımız 230. Maalesef görüldüğü üzere vefat sayılarında ciddi derecede artış devam etmekte. Vaka sayıları da hala da ciddi tabloda 20.000 bandında kendini göstermeye devam etmekte. Bazı illerimiz var ki özellikle doğu illerimizde hala da vaka artışlarının ciddi boyutlarda olduğu açıklanmış durumda. Diyarbakır gibi, Bingöl gibi, Şanlıurfa gibi, Mardin gibi illerimizde, Siirt gibi illerimizde, Karadeniz bölgesinde ise Rize gibi, Trabzon gibi, Giresun gibi illerimizde vakaların artmaya devam ettiği ifade ediliyor. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.